Geldik Best Buy'a arkadaşlar sonunda.
Alacağımızı internetten aldık aslında da.
Biraz fiyat karşılaştırmalı bir video gelsin istedik.
Yani dümenden.
Biz şu an Amerika'da Best Buy'dayız. Best Buy'daki teknolojik ürünlerin fiyatlarıyla Türkiye'deki teknolojik ürünlerin fiyatlarını karşılaştırmalı bir videodasınız.
Video olmuş kırk beş dakika.
<laughs>
Daha yeni açıklama yapıyor. kırk beşinci dakikaya falan girdik.
Burayı başa koyar mısın Talha? Şey, Taha.
Benim bu outfit şaka mı Özlem? Bugüne özel outfitim şaka mı ya? Benim kombinim tamamen. Ben ayarladım.
Burada mesela Apple Watch S E ikinci jenerasyon.
Ne mesela bu? Apple Watch'un dokuzu en pahalısı dört yüz kırk dokuz dolarmış. kırk beş milimetresi. Ve bayağı da büyük, güzel duruyor aslında.
Bu üç yüz dolarmış arkadaşlar şu S E'si.
Ya er, erkeğin en az kırk dört milimetre alması lazım. Çünkü ufak.
iPad on nokta dokuz inç, on nokta dokuz üç yüz kırk dokuz, iki yüz elli altısı dört yüz, dört yüz doksan dokuz.
iPhone on beş Pro Max iki yüz elli altı gigabayt bin yüz dolar. Ama canım fena sal çekiyor Özlem. Ne diyorsun o işe?
Yok diyorum.
bin yüz dolar hiçbir şey değil anasını satayım ya. Türkiye'de seksen falan vardır ya. Vallahi hiçbir şey değil ya.
Burada da Samsung'un bir şeyleri var arkadaşlar. Samsung'un şu saati iki yüz otuz dokuz ve iki yüz altmış dokuz olarak ikiye ayrılıyor. Acaba böyle şey gibi bir şey var mı? İndirim alanı, indirim yeri. Samsung S yirmi dördü söyleyeceğim size. dokuz yüz doksan dokuz dolar.
Bu arada canım inanılmaz Samsung çekiyor biliyor musun Özlem? İnanılmaz.
Canını çekmediği bir şey söylesene Tolu.
Samsung'u canım çok ilginç bir şekilde istiyor. Mesela tıklamıyor ama. Ben yine çirkin. Aa, gerçekçi. Gerçekçi en azından. Çirkin.
Gerçekçi, evet.
Çirkin olduğum için gerçekçi, evet. Her videodan önce bana sakız veriyorsun. Yang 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 konuşuruz ondan sonra. Bozuk mu acaba? Kaymıyor mesela. Elle kayar mı? Elle de kaymıyormuş ki. Böyle yapıyor mu? Tamam, bozuk değilmiş demek ki. Bilmiyorum, canım çekiyor Özden ya.
Olmaz aşkım, telefon alamayız.
Bu arada telefon alırız ya.
Telefon almayacağız hadi.
Niye? Ciddi soruyorum, niye?
Konuştuk ya, açtırma parası vermeyeceğiz. sekiz aylık kullanım yapmayacağız.
Açtırma parası vermeyeceğiz. sekiz ay kullanırım ben. sekiz ay kullanıyorsun bu arada, geri kalan sonra Wi-Fi ile kullanıyorsun zaten.
Tamam istiyorsan al, Allah Allah karışmıyorum.
Aferin, böyle adam olacaksın ilk önce, onu belirteyim. Kırılmaz camlar falan çok umurumuzda değil. Bunlar çok umurumuzda olmayan şeyler. Telefon tutacakları çok umurumuzda değil.
Buldun mu Type-C'den Type-C?
Type, Type-C'den Type-C'ye.
Bütün tatil bunun kısasını aradık.
Ama bu dokuz inç herhalde bu. Çok, bu da çok büyük.
Tolunay evden getirmediği için azıcık bir sorumluluğu vardı. Onlardan bir tanesi de bu kabloları
Boş yapma karı. Bu arada biz iPad aldık ama hiç Samsung'u araştırmadık. Mesela ayıp ettik mi acaba? Android daha mı iyi olurdu acaba? Bilmiyorum. Ayıp ettik mi etmedik mi onu bilmiyorum.
etmedik bence.
Nereden? Bak sen çok tık diye kesiyorsun konuyu. Hiç herhangi bir artısını eksisini tartışmıyorsun.
Çünkü ben biraz böyle şeylerde kötü olabilirim ama yani sanki Apple daha iyidir.
Kötü işte, sen bir markacı bir köpeksin sen.
Evet.
Sen gücü almayacak olmak tat kaçırıyor.
Niye almıyorsun?
Al, telefon alalım diyorum, yok diyorsun.
Ya telefona odaklanma ya.
Lan buraya, lan Amerika'ya niye, başka ne yapacaksın Amerika'dan? Başka ne alacaksın?
Kulaklık bak, mikrofon bak.
Ne var her şeyim. Çok şükür her şeyimiz var. Siz en son mikrofonu koştura koştura buradan mı almıştınız?
Tamam bak, buradan başka değişik şeyler var mı diye. Hayır. O çok aşırı değişik bir yerde. Çok aşırı kötü, zor.
Ha.
Şöyle şu kulaklık AirPods with Charging diyor. yetmiş dokuz dolar. Bu galiba ikinci jenerasyon. Ben bunları çok bilmiyorum.
Bunlardan işte.
Üçüncü jenerasyonun yüz altmış dokuzmuş.
Saat de almayız.
Burada AirPods Pro diyor. yüz seksen dokuz.
Bunlardan oyun oynanıyor mu acaba? Aa, bunun mouse'u da varmış Özlem, ne iş?
Gel şu kulaklıkların fiyatlarına bak şeyden.
Bir saniye, bir saniye. Bunun mouse'u da varmış ha. Bunu aldık herhalde biz. Yok, bunu almadık.
Bunu mu aldık? Bu Pro değil.
Bence bizimkisi bir tık daha büyük mü?
Ama yo on bir inçtir.
Yok. Kaç inç? O bu inç. Bu kadar inç.
on bir aynı aynı.
E küçük almışız.
Bence okey ya. Daha büyüğü ne bilgisayar, bunun bir büyüğünü alacağına git MacBook al, daha iyi bence.
Şerife kulaklıklar nasıl? Bizim aldığımız o muymuş?
Bu on üç.
Tamam bak bu daha iyi duruyor. Onun kenarları daha şey.
Evet. Bu çok büyük duruyor ya.
beş yüz on. Biz kaç aldık?
iki yüz elli altı.
bin dolara mı aldık biz?
He he öyledir. dokuz yüz elli, dokuz yüz elli dolar aldık. Aynen bak.
Biz Amazon'dan aldık.
Burada bin mi?
dokuz yüz elli dolar aldık. Burada dokuz yüz doksan dokuz dolar.
Burada bin.
elli dolar kârdayız falan filan falan filan. Ekstra ablamın Amazon kartı varmış. Oradan da indirimli oldu falan filan falan filan.
Bu arada bugün bir tane mouse beğendim ama onu kesin bulamayız ya. Bak Özlem, mouse'u göstereyim sana da. Hatta arkadaşlar da görsün. Ama şey değil, böyle marka bir mouse değil, böyle mouse tetik gibi, böyle elinde tetik gibi tutuyorsun.
Ha, kötü.
Anladın mı? Hayır, deneysel zaten, bunu günlük hayatta kullanamazsın. Ben anlamam, göstereceğim ama. Lenovo'nun dört yüz yirmi dokuz dolarlık bir bilgisayarı. İçinde ne olduğunu da anlamadım mesela. Böyle bir bilgisayar ama ne olduğunu anlamadım.
i üçmüş.
Ekranı dokunmatik mi ya bu? Dokunmatik ya, hiç sevmem ya ben.
Dokunmatik mi? Ben çok severim.
Aha.
Oha çok güzel.
Ben oyuncu bilgisayarı gibi bir şey sandım ya.
Ben çok seviyorum böyle.
Bunlar tamamen aslında fonksiyonu yiyor bence. Kaç kere monitörüne dokunma ihtiyacında bulundun Özden? Monitör harbiden ne, ne zaman dokunmak istedin?
Çok kere.
Ben hiç dokunmak istemedim mesela monitöre.
Ben çok kere dokunmak istedim.
Asus'un bir tane bilgisayarı, Intel Core varmış içinde. altı yüz dolar. Bilmiyorum ne olduğunu da anlamıyorum. Yok ki, yazmıyor. İçinde hangi şeyleri barındırdığı falan hiç önemli değil galiba.
Bence özelliklerden falan bakmayı biliyorlardır.
Aa bak gel gel.
Bunlar ne?
Bunlar S S D falan galiba.
Ha, fotoğraf makinesi bir şeyleri.
Evet, evet, evet. Mesela Türkiye'de bir YouTuber'san bununla başlayacaksın. Benim bu kamera vardı biliyorsun. Logitech C dokuz yüz yirmi duruyordur.
Hala yok mu sende?
Yo, bunu Fatih'e verdim. Logitech C dokuz yüz yirmi ama fiyat yazmıyor. Gösterecektim ne kadar olduğunu. Bak C dokuz yüz yirmi iki Pro yüz dolar. C dokuz yüz yirmi S altmış dolar mesela. Tamam, bu, bu olur mesela. Benim de C dokuz yüz yirmi normaldi, düz.
Güzel.
altmış dolar çok uygun ama Türkiye'de işte başlamak istiyorsan iki bin üç bin lira para vereceğim büyük ihtimal. C dokuz yüz yirmi S Akakçe'de dört bin lira, burada altmış dolar. Max iki bin lira, otuz beşten say iki bin lira.
Arkadaşlar YouTuber olmak istiyorsanız önce Amerika'ya gelip Amerika'da başlayıp sonra işte falan filan falan filan yapabilirsiniz.
iki bin liraya Amerika bileti bulur musun Özden? Herhangi bir Pegasus'tan Megasus'tan var mıdır? iki bin liraya.
Yok, bulamazsın.
Bulamaz mısın? yüz bin lira biriktireceksin, elli bin lirasıyla geleceksin, gideceksin, elli bin lirayla buradan alışveriş yapacaksın. Aynı şeyleri alırsın ama Amerika'yı görmüş olursun.
Sonra YouTuber'sın.
Ha sonra tam da sayılmaz. Birazcık meşakkatli bir yol ama Elgato'yu almak lazım. Bende vardı o ya.
Stream Deck'e ihtiyacın yok.
Stream Deck yüz yirmi altı dolarmış. Hemen bir Türkiye'den bir bakayım ben o sırada. Böyle güzel oluyor. Bir fiyat karşılaştırmalı güzel oluyor. Elgato Stream Deck altı bin dört yüz lira.
Evet. Burada yüz yirmi altı dolar.
yüz yirmi altı dolar çarp otuz beş ile yaklaşık dört bin lira falan. Maksimum dört bin lira. Burada altı mıydı? altı mı dedim ben? iki bin üstünde.
dört bin yüz otuz sekizmiş.
Tamam, dört bin lira işte çok. Bende bundan da var. Yayın yapmak istiyorsanız lazım. iki yüz dolar çok uygun mesela burada. Ya burada yayın yapacaksan bin dolar her şeyini alabiliyorsun. bin dolar. Işığın gücünü bir görmek istedim ama çalışmıyor. Elgato'nun Key-Light'ı.
Bak bakalım Türk T R'de ne kadar?
Bizim evdekinden iyi midir acaba? Key-Light Air. Düz Key-Light yok.
T R'de de ne kadar olduğuna bak.
K L G T Air.
Şöyle genel bir mağazaya bakış atalım arkadaşlar bir de sizinle.
Şöyle görünüyor mağaza.
Türkiye'de yedi altı yüz. Bunu belki alabiliriz.
dört bin iki yüz otuz altı.
Tamam, bu aklımızda kalsın. Dönüşte bir bakınalım. Bunu alabiliriz Özlemciğim.
Tamam. Okey, anlaştık.
Olabilir. Işık lazım çünkü bana. Bizim evdeki ışık inanılmaz vuruyor. Onur'a bir yazayım bakayım ya.
Gaming monitör yüz altmış üç dolar diyor arkadaşlar. SteelSeries yüz elli dokuz dolar. Bildiğimiz markayla sizinleyiz.
Bunlar PlayStation'la uyumlu. Acaba PlayStation yazıyor ya. PlayStation'la uyumlu mu lan bunlar acaba?
Razer'ın kulaklığını çok güzel duruyor bu arada. Çok havalı duruyor.
Evet, Razer'ın kulaklığı güzel duruyor. iki yüz dolar.
yüz doksan dokuz.
Black Shark V iki Pro Wireless. O mu? Oo. Ulan güzel de duruyor ha. Ben maymuna benzediğim için maymuna benziyorum.
<laughs> Daha çok maymuna benzedin. Ön kameradan bakmak ister misin?
Kötü mü? Döndür bakayım. Ama bu böyle de şeye benzedim. Kulaklıklar çok büyük ya. Sanki maç sunuyormuş. Maç spikerlerine benzedim. Onların kulaklıkları da böyle ya.
Olabilir. Kötü ama hiç beğenmedim. Burada PlayStation kollarına bakalım biraz da. yetmiş dört dolara kırmızı, mavi, yetmiş dört dolar. Aa, bununla bunun farkı niye bu kadar çok? Bu neden yüz doksan dokuz dolarda bu
O büyük ihtimal bu yeni bir versiyon. Edge Wireless Controller falan diyor. Bu eski. Eskisi hatta siyahı altmış dokuz dolar olması lazım. Hani bak ırkçılık özden. Siyah altmış dokuz dolar, diğerleri işte beyaz.
Ama open box olduğu için bu.
Hayır hayır. Yani normalde de altmış dokuz. Bu buradan değil yani. PlayStation gift kartları var. Çok önemli değil. Xbox beni çok çekmiyor.
Geldik PlayStation arkadaşlar.
Ha bakalım bakalım. Slim'i beş yüz dolar. Dijitali dört yüz elli dolar. Dijitalle C D artık C D ölüyor özden.
Tamam.
C D artık ölüyor. Yani C D alıp takabiliyorsun buna. Bizimki C D'li, C D alıp takabiliyoruz. PlayStation dört oyunlarını falan açıyor ama bu PlayStation beş dijital için sadece onların store'undan alışveriş yapabiliyorsun. Yani internetten. Yoksa diğer türlü mesela ben C D aldım, kullandım, sana verip sen de kendi C D'ni kullanabiliyorsun, anladın mı? O yüzden dijitaller daha ucuz ama elli dolar verip dijital ya C D ya ne boksa ölüyorlar abi.
C D almak daha mantıklı.
C D almak daha mantıklı. elli dolar verip C D almak daha mantıklı ama C D'ler ölüyor artık. Gel bakalım gel. Gel asıl zor.
Allah Allah geldik.
Zurna'nın zor dediği yere gelelim asıl.
Allah'ım fetişi oldu Tolunay'ın. Bunlara fetişi oldu yemin ederim.
beş yüz elli dolar. Bu kadar gezdirmezsen Özden on sekiz bin lira.
Ne bunu hangi şey bu?
Bizimkinin aynısı bu.
Asus. Tamam, biz de öyle bir şey mi aldık?
Asus R O G Ally. Biz de biz on yediye mi on altıya mi? Biz on altıya bile almış olabilir. Şu an on sekiz bin lira. Ama bu mesela yanlış bilmiyorsam Türkiye'de yirmi sekiz bin lira falan. on bin lira falan fark var. Bu çok güzel bir şey ya. Daha kullanmak nasip olmadı. Uçakta uyumaktan kullanamadık ama çok güzel bir şey yani. Onun dışında şeyler var mı acaba? Ben görmedim. Bilgisayar parçalarını ayrı ayrı sattıkları bir yer var mı? Hani ekran kartını falan.
Aa,
Onların fiyat karşılaştırması yapılabilir. Gel bakalım şu tarafa hiç. Gerçi o taraf galiba birazcık daha mutfağa uygun. Bunun mesela siyahı yüz yirmi dokuz dolar. Çarp üçte
dört bin üç yüz gibi bir şey yapıyor herhalde.
dört yüz eder mi? Bak bakalım yüz yirmi dokuz dolar kaç? Aa, yazmışsın.
Evet, dört bin iki yüz otuz altı.
dört üç yüz, Türkiye'de dört dokuz yüz. Aslında çok fark yok.
Aynen. Sen bir de şey fatura keseceksin.
altı yüz lira fark var. Fatura kestim mi? Ya şirketim varsa fatura kestim, aynı fiyata denk geliyor, evet. Bakacağım farka, nasıl olmaz ya? Olması lazım, bir şeyler olması lazım. Daha ucuz olması lazım.
<laughs> Daha ucuz değil arkadaşlar.
Pro Wireless.
Amerika'dan bunlardan almayın.
Bu mesela bu onun biri. Biri daha ucuz zaten. Bu ikincisi Superlight iki. Ve beyazı Türkiye'den de pahalı mesela. yüz elli bir dolar Türkiye'den de pahalı.
Sen bu, bu şekilde mi arattın Superlight iki olarak?
Ha, Superlight iki.
Hangi sitede o fiyat?
Akakçe.
Tamam, Akakçe hangi nereden satıyor işte.
P T T A V M'de dört dokuz yüz.
Tamam, güzel.
MediaMarkt'ta beşmiş mesela.
Tamam. Logitech direksiyon setisi iki yüz yirmi dokuz ve iki yüz doksan dokuz.
Soldakine bak bakayım. G dokuz yüz yirmi üç. Bakayım ne kadar.
iki yüz doksan dokuz.
G dokuz yüz yirmi üç. üç yüz dolar mı?
üç yüz dolar ne kadar ediyor? T R'de on altı. Kaç?
dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz.
T R'de on beş yedi yüz.
Bunu buradan alabilirsiniz ama biraz hacimli, nasıl taşırsınız bilemiyorum.
Yarı yarıya bunu taşıyamazsınız, almayın. MetaQuest üç.
Meta Ne kadar almıştık acaba?
Ben iki yüz dolar falan diye hatırlıyorum. Bu çıkıyor mu?
Ha, ikisini aldık tabii biz, bu üçü.
Bunun arkasını kesmişler. Hiçbir şey gözükmüyor gerçi. Hiçbir şey açık değil de. Bunun mesela önünde kameraları falan var.
Biri burada telefonunu bırakmış.
Daha net gözüküyor. Nintendo Switch.
Ne onlar?
Oo, eskiden oynardık ya biz onlardan. Dört yola hiç gitmediniz mi ya? Dört yolda vardı bu. Parkta vardı.
Saçmalama ya, biz ne öyle dört yol mört yol.
E sen nerede? Büyük bir park var dört yolun orada.
Aşkım biz öyle şey ya, elit yerlerde takılırdık.
Ya hadi git tamam, en ada park sensin ya. En ada parkta dolaşan sensin.
Evet.
Tamam ya tamam. En Bayrampaşalı sensin Özden ya.
<laughs> Ha, buldun mu aradığını? Tamam, bunu arıyordun işte sen.
Makine. Şimdi bana dört bin seksenin fiyatı lazım bana.
Parçaları arıyordun.
Nerede yazar? bin yüz dolar. Hemen bakalım. dört bin seksen süper.
Ben de bin yüz doların tam karşılığına bakayım.
Akakçı dört bin seksen süper. Tamamdır. Asus dört bin seksen süper. Evet, aynısını buldum. kırk sekiz bin dört yüz.
otuz altı bin sıfır altmış beş.
on iki bin lira fark ediyor arada, on iki bin lira. Büyüdükçe tabii daha çok fark ediyor. on iki bin lira. dört bin seksen süper'de.
Ama senin var zaten değil mi?
Ben, ben almayacağım ya.
Biz şu an Amerika'da Best Buy'dayız. Best Buy'daki teknolojik ürünlerin fiyatlarıyla Türkiye'deki teknolojik ürünlerin fiyatlarının karşılaşmalı bir videodasınız.
Video olmuş kırk beş dakika.
<laughs>
Daha yeni açıklama yapıyor. kırk beşinci dakikaya falan girdik.
Burayı başa koyar mısın Talha? Bak şey, Talha. Yemin ederim ikisi birbirine karıştı ya.
Ben bir tane Özden şundan alsam mı lan?
yetmiş dokuz dolar. Aşkım sen en pahalısını al çünkü şey.
O on beş bıçakla.
Evet, çünkü sen anca şey bu sakalları anca şu, şuradaki sakal.
Bundan kes.
Şu, dur dur yakın çekim, şuradaki sakallarını anca. <laughs> Şuradaki var ya, şuradaki.
Onlar öyle o durduğuna bakma, onlar çok kalın köklü. Şerefsiz. Burada şey yok.
Şunu çekeceksin, var şu.
Bunu mu çekeceğiz?
Ha.
Ama bu hafif. Oo, bu da oynuyor. Özden bir sıkıntı var. Oynaması normal mi acaba? Oynaması normal değil bunun. İyi spor aleti. Ama bunun oynamaması lazım. Bu ne böyle? <laughs> Bunun oynamaması lazım. Yo, bu da oynuyor. He he tık.
Oha çok iyi ya.
Oo.
Şu an bundanımız olsun çok istedim. Her yerini çalıştırıyor mu?
Her yerim çalışıyor. Özden Kur'an çarpsın bundan almamız lazım. Bak Kur'an çarpsın, ciddi diyorum ha. Kur'an çarpsın. Ne kadar bilmiyorum ama bundan almamız lazım.
Aa, senin en sevdiğin şey.
Vallahi bunu bak şimdi. Ya Allah'ım çalışsın, bir kere çalışsın ya. Değerli misafirler hoş geldiniz. Değerli konuklar. Mute'u kaldıralım. Beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama çalışmıyor. Bu çalışmıyor ve bunlara ihtiyacım var. Bu çok önemli Özden. Sana bir şey diyeyim mi? Bunu bir duyayım ben. Deneme. Deneme. Yok ki, sesim yok. Deneme. Bunu bağlamamışlar ki amına koyayım.
Ne kadarmış fiyatına baksana, çok merak ettim.
Lan bunun kablosu yok ki. Buna kablo takılması. Bak burada kablo yeri var. Bana sakız verdiğin güne lanet olsun. Her video öncesi sakız veriyor. Atacak yerim yok. Onun dışında size gösterebilecek çok bir şeyim yok. Belki Rode, Rodecaster Duo alabilirim. Preamp'ı ne kadar iyi bilmiyorum. Ben birazcık biliyorsunuz ses fetişim var. Ses çok seviyorum. Belki bundan alabilirim ama çok işime de yaramaz gibi geldi az önce bir bakınınca. Ama işte Revolution, Revolution preamp'sı varmış. Yani preamp dediği şey sesin ne boksa. Benim anladığım kadarıyla sesi arka planın sesini almama falan, temiz ses alma. Preamp'ı iyi. Bir alışveriş yapalım. En son alırsak bir şeyler. Ya nereye kamera, sen de nereyi çekiyorsun ya? En son alırsak bir şeyler ben size göstereceğim yine arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyoruz. Dikkat edin. Biz bir tur daha atacağız. Alışveriş yapıp çıkacağız. Dediğim gibi aldığımız şeyleri size gösteririz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Var mı diyeceğim bir şey?
Hoşçakalın.
Bana tokat attığın için özür dile.
Kocanıza tokat atabilirsiniz sizi sinirlendirirse.
Ben de dört karı alabiliyorum biliyorsun.
Vatan haini var, bir alçak.